Merhaba. Özellikle son dönemde yaşadığımız sıkıntılar, son gelinen aşamada iyice ağırlaşan geçim sıkıntısı, hayat pahalılığı, işte ondan önceki korona, pandemi ve onun getirdiği sıkıntılar ve diğer e, toplumu bunaltan, toplumu ciddi manada e, rahatsız eden ve büyük sıkıntılar yaşatan haller elbette ki mesajı olan, manası olan haller ve bunlarla ilgili olarak yapılan yorumlarda, ki bunları da yayınlarımızda sıklıkla işledik, kendi işlediğimiz hataların, kusurların cezası deniliyor. Vakada öyle. Şu bir gerçek ki Rabbimiz varlık alemini yaratırken, dünyayı yaratırken, kainatı yaratırken, insanı yaratırken koyduğu kurallar var. O kurallarla, kanunlarla ihdas ettiği bir düzen, ahenk var. O düzeni bozduğumuz zaman insanoğlu olarak onun cezasını işte değişik felaketlerle, musibetlerle görüyoruz. Son dönemde bütün insanlığın gündeminde olan iklim krizi, iklim değişikliği, havaların gittikçe ısınması ve bunun dünyadaki bütün dengeleri bozması, hatta korona, Covid virüsünün dahi bu denge bozulmasının neticesinde ortaya çıkması bunun örnekleri. <clears throat> Depremlerin tahripkar olması, fay hattı üzerine inşaat yapmanın bir cihetiyle, bir boyutuyla cezası. Aynı şekilde dere yataklarına ev yapılması, sellerdeki zayiatın en önemli sebeplerinden birisi. Tabiatı tahrip ettikçe, tabiattaki dengeleri bozdukça, ormanları yok ettikçe e, bu felaketlere yeni yeni davetiyeler çıkarıyoruz. Bu işin bir boyutu, diğer boyutu da yine Rabbimizin peygamberlerle, kitaplarla, dinlerle bizlere göndermiş olduğu hayat prensipleri. Ve bunların en başında da Kur'an'ın dört temel esasından biri olan adalet geliyor.
Adaletten saptığımız zaman ve Rabbimizin bizler için göndermiş olduğu diğer kanunlardan, kurallardan, prensiplerden uzaklaştığımız zaman işte bunun cezasını değişik şekillerde görüyoruz. Ve bunlar birleştiği zaman hem varlık aleminde Allah'ın koyduğu kanunları hem de dinlerle göndermiş olduğu kanunları ihlal ettiğimiz zaman karşılığını işte bu sıkıntılarla görüyoruz. Keza haram helal ölçülerinin artık bir değer ifade etmez hale gelmesi, zulmün, nankörlüğün, şükürsüzlüğün alıp başına gitmesi, gelir dengesizlikleri, uçurum, gelir uçurumu, zekatların verilmemesi, ibadetlere hassasiyet gösterilmemesi, oruç mesela bunlardan biri, namaz bunlardan biri. İşte bütün bunların da birikmiş neticeleri, cezaları zaman zaman hep birlikte üzerimize geliyor. Onun için özellikle konunun bu zulümlere ve adaletsizliklere bakan boyutunda bilhassa bu zulümlere maruz kalan insanların halet ruhiyesi, psikolojisi şu sözle kendisini buluyor, ifade ediliyor. Bu toplum bize yapılan hukuksuzluklara duyarsız kaldı ve bu musibetlere müstahak hale geldi. Elbette ki doğru. Ki Üstad Bediüzzaman da umumi musibetlerin umumun, ekseriyetin hatası neticesinde geldiğini ifade ediyor. Ayetlerde de zaten e, belirtilen bir hakikat bu. Ve zalim şahısların bu zulümlerine bir şekilde duyarsız kalmak, ekseriyet olarak e, ve hatta desteklemek, taraftar olmak umumi musibetleri celbediyor. Umumi musibet geldiği zaman da masumların da zarar gördüğü bir neticeyi ortaya çıkarıyor. Zaten ayette buyurulan mana o. Öyle bir musibetten çekinin ki geldiği zaman sadece zalimleri yakmaz, masumları da vurur.
Tabii masumların, günahsızların bu musibetten hissedar olmaları ilk bakışta ilahi adalete uygun gelmiyor bizim nazarımızda, bizim bakışımızla. Ama yine üstadın yaptığı izahlara baktığımız zaman görüyoruz ki o mutlak adalet sahibi olan Rabbimiz masumların da gördüğü bu zararlar neticesinde onların bu mağduriyetini ebedi hayatta çok çok fazlasıyla telafi ediyor. Zaten ilahi adalet esas tecelli edeceği yer öbür taraf. Yani bu dünyada da kısmen tecelli ediyor ama öbür tarafa bırakılan kısmı belki çok daha fazla. Hem zalimlerin cezasının, hak ettikleri cezasının esas hesap gününde verilmesi anlamında hem de masum ve mazlumların burada alamadıkları haklarını fazlasıyla orada alması anlamında. Ve eğer o musibetlerde o masumlar canlarını vermişlerse Cenab-ı Hak onlara bir manada şehitlik mertebesini ihsan ediyor. Malları, dünyevi varlıkları ellerinden gittiyse onlar da sadaka hükmüne geçiyor. Ve ebedi bir e, servet şeklinde kendilerine ebedi alemde çok daha fazlasıyla telafi edileceği söyleniyor risalelerde. Ve bu tarz konuları değerlendirirken öncelikle kendimizden bak başlayarak bir muhasebe yapmamız gerekiyor. Ben bu manaların neresindeyim? Kendi dünyamda bu manalara ne ölçüde riayet ediyorum? Bu manaların gereklerini ne ölçüde yaşıyorum? Ve diğer hayat dairelerindeki değerlendirmeleri de buna göre yapmak. Ki bu maruz kalınan zulümler ve yol açtığı mağduriyetlere kader cihetiyle bakıldığında bunlara hangi hataların sebebiyet verdiğini de iyi sorgulamak gerekiyor. Bu da işin bir başka önemli boyutu. Hiçbir şey sebep değil ve evet o kusurlardan, hatalardan, bu kaderin fetva verdiği bu hallerin yaşanmasına yol açan hallerden sorumlu olmayanlar da zarar görüyorlar ama İşte dediğimiz gibi o masumların, herhangi bir sorumluluğu bulunmayanların bu mağduriyetlerinin telafisi ilahi adalet tarafından fazlasıyla yapılacak. Ama o hatalardan sorumlu olanlar, yani onların da bu e, hadiseleri bu cihetiyle çok iyi tahlil etmeleri, hepimizin tahlil etmesi lazım. Yani hiçbir hadise tek boyutlu değil. Bütün boyutlarıyla değerlendirilmesi lazım. Ve yine bunlarla ilgili yorum yaparken topluma, millete kızarak, tabii bir kırgınlık olması normal, e, müstahaktır, işte başına taş yağsa yeridir, daha beter olsun gibi bir yaklaşım içerisinde olmak da herhalde doğru olmaz. Çünkü e, insanoğlu sürekli bu tarz konularla imtihan ediliyor. İrşat ehline yakışan, onların bu yanlışlardan kurtulması için gayret göstermek, irşat ve tebliğ çalışmalarını bu manada daha fazla yoğunlaştırmak ve ötesine de müdahale etmemek, ötesine de karışmamak. Peygamber mesleği de budur. Peygamberler nelere maruz kalmışlar ilk peygamberden son peygambere kadar. Ama hiçbir zaman kavimlerini böyle lanetleme gibi bir noktaya e, tevessül etmemişler. Tebliğe devam etmişler. Çok çarpıcı bir örnektir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud Savaşı'nın en zor zamanlarında duası şu: Ya Rabbi, kavmimi bağışla, onlar bilmiyorlar. Ve onlara bildirmek, peygamberin vazifesi bu. Ve hem peygamberler hem onların yolundan yürüyen hakikat erleri, alimler, veliler, maneviyat e, insanları hep bu metotla yürümüşler. Hiçbir zaman işte o muhatap oldukları kitleyi, ulaşmaya çalıştıkları kitleyi kötüleyerek e, ve onlara lanetler yağdırarak e, hareket etmemişler. Tam tersine tebliğ ve irşat noktasındaki gayretlerini daha fazla arttırmışlar. Hakikatleri anlatmak, prensipleri hatırlatmak, uyarmak, ikaz etmek, irşad etmek, yapılması gereken şey budur. Artı topyekün bir lanetleme ve müstahaktır yaklaşımı, daha beter olsunlar yaklaşımı Bu hallerin, bu sıkıntıların, bu musibetlerin devamı halinde bunlardan etkilenme durumunda kalacak olan ve o büyüklerin yaptığı hatalardan hiçbir şekilde mesul olmayan, onlarla hiçbir şekilde alakası olmayan, işte çocukların, masumların, diğer ma- günahsız insanların da e, sıkıntı içinde devamını netice verecektir. Buna da dikkat etmek lazım. Müslüman, mümin, ehli iman mağdur da olsa onların mağduriyetine, o masumların mağduriyetine sebebiyet verecek haller içerisine girmez. Şefkatlidir, merhametlidir ve vazifesinin irşatla sınırlı olduğunu idrakindedir. Onun için beddua bile etmez. Üstadın ifadelerinde bunu çok görüyoruz. Kendisine zulmedenlere beddua dahi etmemiş. Hatta Afyon hapsinde tutulurken cezaevi avlusunda gördüğü üç yaşındaki kızın kime ait, kimin kızı olduğunu sorduğunda kendisine çok eziyet eden savcının kızı olduğunu öğrenince o masumun hürmetine savcıya dahi beddua etmekten vazgeçmiş. Onun için büyüklük budur. İman ve irşat vazifesinin gereği budur. Müstahaktır, beter olsunlar demek değildir. E, tersine onların da bu yanlış e, tavırlardan bir an evvel çıkmaları için gayretlerini daha fazla arttırmaktır. Bize düşen budur. Olgunluğun gereği budur. İman hizmetinin gereği budur. Şefkatin gereği budur. Adaletin gereği budur. Diyerek yayınımızı tamamlayalım. Yorumlarınızı alttaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Özel sorularınız olursa sosyal medya hesaplarımıza mesaj olarak gönderebilirsiniz. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.